Minişler asla sen üst katta yatamazsın. İyi seyirler. Of abla lütfen. Üst katta yatayım Allah. Yatamazsın. Buraya sonsuza dek bakamazsın. Ama çok merak ediyorum. İki katlı ranza aldık. Ben oraya gideceğim. Mıstık. Hayır, ben yatacağım diye anlatmıştık. Ay, anne. Efendim kızım. Ablam izin vermiyor üst kata çıkmama. İyi oradan. Hep alt katta yatmak istiyorsun ya da. Bir kereliğine çıksın. Hayır anne, buradan hiç kimse beni indiremez. Tamam, ben yemek hazırlamaya gidiyorum. Bay bay anne. Of abla. Bir gün oraya çıkacağım. Çıkamayacaksın. Bari videosunu çekip at. Atmayacağım. Hiç bakma oraya. İyi. Tamam. Yemeğimi hazır. Sonra tamam. Buzdolabını da kapatayım. Çocuklar, yemek hazır. Ay, yemek hazırmış. Tamam anne, geliyoruz. Allah düştüm ben de gökten. Ay, en sevdiğim kurabiyelerden ama hep ablam yiyor. Biraz ben yiyeceğim. Var ya, her zaman iki inirsin buraya hop hop. Tabii merdiven değil ama atlama şeyinden de iniyorum. Bazen gün boyu inmem. Çık oradan ya. O kurabiyeleri annem bana hazırladı. Hayır, onu ben limona hazırladım. Kakaolu süt. Çık oradan. Anne ama. Kızım hep sen yiyorsun. Biraz da kardeşin yesin. Of. Of falan deme. Ay. Efendim anne. Özür dilerim, biraz uyuyakaldım da. Elini yüzünü yıka. Şşş, tamam. Babanızı birisi uyandırabilir mi? Anne, ben uyandırırım. Baba, baba uyan. Baba. Bütün dünyayı sağlatan da sensin zaten. Hemen köpek mamasını geçeyim. Geçiş yapayım. Herkese afiyet olsun. Yemek benim. Hayır. Ya anne, kafama bastı. Kafam acıdı. Ver şu kurabiyeyi, onun da. İki tane yaptım zaten ona. Sana yok, sen bugün sağlıklı besleniyorsun. Fındık yer sana. Anne ya, ben fındıktan nefret ediyorum. Bitti benim yemeğim. Ben odama geliyorum. Ellerimi de yıkamayacağım. İğrenirim. Neyse kim var bugünlük.
Sen asla üst kata çıkamayacaksın. Nasıl biraz daha yiyeyim bari. Baba senin köpek balığından alacağım. Ah, aldım bile, gidiyorum. Ya he he. Ver kızın şeyini, kurabiyesini. Öndeki fındığını ye. Nom nom. Nom. Ben tek kahve hazırlamışsın ama güzel. Nom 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 ah. Nom nom nom, çok lezzetli. Yemek bitti, ben gidiyorum. Hemen çıkayım. Gelince çıkayım. Çık oradan ya. Oraya ben çıkabilirim. Allah'tan bir ayak bile basmamışsın. Bir adım basmışsın. Gördün mü? Daha görememiştim böyle uzaktan. Böyle görünüyor. Sen çok güzelsin. Fotoğrafını çek. Çekme. Ah, sonra herkese paylaşırsın. İğrenç derler bana. Ama sen iğrenç yazarsın o zaman kendine. Hah. Neyse ben de sofrayı toplayayım. Neyse birkaç kurabiye kalmış Allah'tan. Yani onları yedirtirim. Yani umarım yedirtirim. Ve arkadaşlar bunların hepsi mini sayısı. Mini yiyecektir. Ama tek bu mini yiyeceği değil. Ben kendim bir oyuncak kabından. <laughs> Ay yatamadım. Aa canıma değsin üstü üstü. Ama ya. Paralarını da alacağım büyük. Bu paraları nerede saklıyorsun? Söylemeyeceğim. Ya üst katı var ya, paralarını ver. Ya üst katı vereceksin ya da ben sana paralarını vereceğim. Bak sen üst katı verirsen bana. Sen bana üst kata ver, ben de sana paralarımı ver. Ver ben sana hiçbir şey yapmam. Ay bu da ben üst katta açacağım, para da gerekse. Senden daha çok para. Benim de 2 kuruşum var. O da çok. Of. Neyse ben şurada oturuyorum. Neyse ben de mutfakta iş yapıyorum. Ve uyurlar, gece olur, sabah olur. Kahvaltı hazır. Tamam anne. Tamam anne. Buraya asla çıkamazsın.
Annesiniz. Anne. Ya, Koko. Koko süt ablam hala değil mi? Kızım in oradan.
Belli olmadı.
Zorla ben getirmeyeyim seni. Kardeşin de kardeşin duracak.
Öykü, telefonun nerede? Nerede? Benim. Ha, tamam.
Herkes arkadan ses gelirse özür dilerim. Kızım in oradan. Pardon arkadaşlar, gece olur. Yanlışlıkla öbür film bir şey hatırladım. Ay. Uf ya, ben alt kattan çok korkuyorum. Ah, of. Ya bunu nasıl söyledim? Ya korkak diye 2 saat ondan dalga geçer. Bunu hiç kimseye söylemiyor. Ben gerekiyor. Ablam uyumuş bilmez. Korkuyorsun, altına sarıl. Domuz atına. Deli de böyle. Kantinden aldım. Bütün kantinden. Gel bakalım işte. Sabah olunca. Çocuklar sabah oldu. Çocuklar sabah oldu çocuklar. Çocuklar sabah oldu. Çocuklar anlamıyor musunuz? Sabah oldu. Bağırdık da bütün mahalle sağır oldu. Anne. Efendim anne, ben alt kattan korkuyorum. Ben üst katta yatmak istiyorum ama ablam doğuştan beri hep orada yatıyor. Bana hiç izin vermiyor. Doğduğundan beri yani. Kızım, kızım Koko süt gel buraya. Koko. Ya anne Koko değil adım. Efendim. Alt katta yatacaksın. Kızım heyecanlı. Ya anne burası çok çirkin. Allah oraya. Gel. Anne üst kata çık.
Çok güzel. Ranza üstüme ekiyorsun kilolu. Kilo aldın galiba. Ay özür dilerim. Hep alt katta benimle dalga geçer.
Alo. Merhabalar, kolay gelsin. Zuhal Kılıç ben. Az önce görüşmüştük. Şey için aradım. Şimdi doktor hanım ilaçları vermiştiniz ya, ben sigortadan onay alamadığım için ilaçları kullanmaya başlamadım. Evet, şimdi ilaçları kullanmaya başladım.
Düştü mü düştü. Düştü. Düşmedi mi düşmedi. Bir. Devam ediyoruz. Gece olur yatarlar. Aa! Abla. Aa! Düş düş. Orası benim olsun. Ha ha ha. Allah düşmeyecektim. Ne oluyor ya? Aa, hayır. Hayır. Bunun üstüne atla. Hayır. Düş düş. Ah, saat. İyi misin? İyi misin? Buraya düştü. İyiyim. Of. Ah, bu oyuncaktı ne? Ay ay sevdiğim oyuncağımı atıyor bir de. Ne oluyor burada? Ne oldu kızım limon? Anne. Ay, ben buradan düşüyordum. Kakao süt düş düş dedi. Sonra buradan böyle buraya düştüm. Ay, buraya düştüm. Sonra getirdi beni buradan böyle attı. Kızım kakao süt seni en altta yattıracağım artık. Anne buranın en altı yok ki. En sevmediğin yer işte. Burası.
Ya anne! Teşekkürler ya. Oo canım neyse. Neyse ben de buraya yatıyorum. Kızım sen de oraya yat. Aa, teşekkür ederim. Anne. Kızım kaç defa yapma dedim. Sen yaptın. Of anne ya burası çok sert. Sert olsun. Yat orada. Sen şuraya yat. Okey. Rahatmış kızımın yatağı. Ben de diyorum ki nasıl ya. Ben alt katta uyuyorum. Hayır anne, ben alt katı artık yok. Tamam. Ben üst katta yatarım o zaman. Anne yanında yatabilir miyim? Tamam. Hadi bugünlük böyle olsun. Arkadaşlar dün böyle bana iğne vurdular. Dünden beri kan aldılar yani. Dünden beri böyle hiç açmadım. Sırf göstermek için.
Doğru. Doğru atları. Ay ne bileyim, hiç duymadım ki.
Hayır, yarın diyorum. Dün yani. Dün diyorum.
Dün hangi gündü?
Evet.
Dün Perşembe, yok Çarşamba.
Arkadaşlar anlattığım gibi anneme söyledim. Çarşamba günü dün saat kaçta olduğunu unutmuşlardır diye. Sanırım da. Evet. Sen rengi gibi bir şey olduğu için göremiyorsun. Neyse videoyu bitiriyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İşte cezanızı böyle alırsınız.